Ve tam da bu hengamede çok büyük bir konvoy, Suriye ordusu konvoyu Irak-Suriye sınırına doğru son sürat ilerliyor. Sincar sınırına, Sincar bölgesine yakın noktaya askeri sevkiyat. Suriye ordusu Suriye-Irak sınırına yönelik bu askeri sevkiyatlarla beraber çok büyük bir operasyona hazırlandığı iddia ediliyor. Yakın bir zamanda. Bilal-FZA ne dediyse o. Olaylar gerçekleşecek mi? Zaten Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan açık açık söyledi canlı yayında. Hakan Fidan'ın bahsettiği Sincar operasyonu, Büyük Sincar Harekatı vakti yaklaşıyor mu? Büyük hazırlık. Türk devleti artık Türk ordusu harekata geçmeden, Türk ordusu hareket etmeden, harekete geçmeden durgun gücümüzle orayı boşaltın diyoruz. Çünkü biz geleceğiz. Ve Türkiye'nin, Türk devletinin vekil güçleri devreye giriyor. Suriye ordusu, onlar bunlar şunlar orada gerekli temizliği yapacaklardır. Ha, kafa tutup da orayı boşaltmak istemezlerse, farklı yönde çılgınlıklar yapmaya çalışırlarsa, Sincar'da Sincar, Sincar'da Sincar demeye devam ederlerse çok büyük bir harekat ve operasyon onlar için vakit gelecektir. Az önceki harita yanlış sevgili dostlar. Doğru haritaya açayım. Sincar Suriye'ye yakın tarafta. Orada uzak gösteriliyor. Sincar Dağı işte burası. Adeta böyle bir hani gemi gibi. Nuh'un gemisi gibi bir şekli var. Bu dağın içi YPG, PYD, PKK, CRG, DRG ne kadar bilimum varsa örgüt hepsi bunun içinde tüneller, mağaralar, derin dehlizler kazaraktan orada yeni yer yaptılar. Suriye sınırına, Suriye-Irak sınırına tam bu bölgeye yakın noktaya Suriye ordusu çok büyük bir sevkiyat yapıyor. Evet. Sincar ya güzellikten ya da sektöre sektöre operasyon, harekat, vakit yaklaşıyor. Hatta ki Suriye'dekiler öyle bir heyecanlandılar ki Büyük Suriye, ya daha doğrusu Irak, Suriye'ye bağlanan topraklarıyla beraber böyle haritalar paylaşmaya başladılar. Yani bu heyecana geldiler, coştular. Olabilir ya, normaldir. Günün sonunda hepsi bize bağlı olacak. <laughs> Büyük Türk Devleti'ne bağlı vilayetler yükleniyor. Hadi bakalım. Suriye kamuoyunda paylaşılan, heyecanla paylaşılan yeni görsel.